Herkese merhaba. Bu ders videosunda Riemann toplamının limiti hakkında konuşacağız. Aslında bu video Riemann integraline bir giriş niteliğinde olacak. Videomuza başlayalım. Öncelikle burada bu videoda tanıtacağımız şey, bir fonksiyon verildiğinde bu fonksiyonun x ekseni ile arasında kalan alanın nasıl bulunacağını göstereceğiz. Burada da başta yazdığım, başlıkta da yazdığımız gibi f'nin grafiği ile sınırlı bölgenin alanı. Şimdi burayı dikkatli dinlemek lazım. Özel koşullarımız var. F fonksiyonu A B kapalı aralığından reel sayıları tanımlanmış olmak üzere her x eleman A B için, yani tanım kümesindeki her x için fonksiyon e, her x için fx sıfırdan büyük olmak zorunda. Yani bizim için ne lazım? Fonksiyonun pozitif tanımlı olması lazım. Yani fonksiyonun grafiği x ekseninin üstünde olacak, altında olmayacak. Şimdilik pozitif tanımlı fonksiyonların x ekseni ile arasında kalan e, alanı hesaplamayı görüyoruz. Diğer e, videolarda da diğer durumları inceleyeceğiz. Bu durumda daha önceki videolarda da bahsetmiştik. Bu alana Riemann sağ, Riemann sol, Riemann orta nokta, Darboux üst ve Darboux alt toplamları ile yaklaşabiliyorduk. Nasıl yaklaşıyorduk? İşte parçalanış alıyorduk. Daha çok inceltiyorduk parçalanışı. Yavaş yavaş incelttikçe, örneğin şuradaki alan, şöyle yeşil bir tane fonksiyon var A B aralığında. Buradaki alan beş ise örneğin alt toplamlarla yaklaştığımda, atıyorum nokta sayısını yüz aldığımda bu alan dört nokta dokuz oluyor. yüz beş aldığımda dört nokta doksan bir oluyor. Yavaş yavaş beşe yaklaşıyordu. Bunu daha önceki videolarda zaten görmüştük. Şimdi bu mantığı aslında harekete geçireceğiz. Öyle söyleyelim. Şimdi nokta sayısını arttırmak yerine şunu yapacağız. Buradaki P rastgele bir A B aralığının parçalanışı olmak üzere parçalanışın normu. Şimdi parçalanışın normu şu şekilde gösteriliyordu. Peki parçalanışın normu neydi? Onu da kısaca bir hatırlayalım. Parçalanışın normu, burada noktalarımı yerleştirdikten sonra artık bölüntüye kaç tane nokta giriyor? Hani hatırlıyorsanız x bir, x iki nokta nokta x n'ye kadar, x sıfırdan başlamak üzere. Şimdi buradaki aralıkların her birinin alt aralıklarının boyunu ölçüyorum. Bunların en büyüğünün uzunluğuna parçalanışının normu diyordum. Şimdi yapacağımız işlem şu. Parçalanışın normunu sıfıra götürdüğümüzde, parçalanışın normunu sıfıra götürdüğümüzde ne oluyor? Benim bu dikdörtgenlerin toplamı, dikdörtgenlerin alanları toplamı aslında gerçek alana yaklaşmış oluyor.
Burada ekstradan ne söylemişiz? Sonuçta x, y yıldızlar önemsenmeyecek. Eğer böyle bir yaklaşım yapabiliyorsan, ee, burada ne dedik? Riemann sağ toplamını alsan da Riemann sol toplamını, orta noktayı, darboux üst veya darboux alt toplamını alsan önemli değil. Hangisini alırsan al. Parçalanışın normunu sıfıra götürürken dikdörtgenlerin tabanları zaten küçülecek. Sonuçta ben bu alanın toplamını elde etmiş olacağım. Peki nasıl yapacağız bunu? Ona gelelim. Hemen burada tanımımız var aslında. Eğer diyor şuradaki, hatırlayacak olursanız arkadaşlar, bu integral toplamının genel yazımı. İntegral toplamı. Buradaki integral toplamının bu P parçalanışına göre integral toplamı tabii. Şuradaki parçalanışın normunu sıfıra götürünce bu limit, dikkat edin tekrardan yazıyorum. Aşağıda var zaten. Limit var ise, şöyleden şöyle büyük harfle yazalım. Limit varsa, yoksa zaten bunu hesaplayamıyoruz. Varsa bu limit değerine istenen bölgenin alanı denir. Yani aslında pozitif tanımlı bir fonksiyonun, şurada tekrardan çizeyim, sarı ile üstünden gidiyorum. Şöyle bir fonksiyon var. Bu fonksiyonun altında kalan alanı nasıl bulabiliyoruz? Altında kalan alanı bulmanın yöntemi belli. Burada bir integral toplamı yazıyorsun. Bunun parçalanışın normunu sıfıra götürüyorsun. Genellikle e, biz alt üst toplam seçeceğiz ileriki örneklerde ama sağ sol toplam, orta nokta toplam, bunların hepsini alabiliyoruz arkadaşlar. Hemen örneğimize geçelim. Örneğimizde y eşittir x kare fonksiyonunun grafiğinin bir iki kapalı aralığındaki kısmı ile x ekseni arasında kalan alanı bulalım. Şimdi grafiği hazır çizmişiz. Ee, biraz ölçeksiz olmuş ama idare edeceğiz artık. bir iki arasında kalan kısmın alanı, yani şu alanın toplamını istiyoruz. Normalde bunları yaklaşık olarak daha önceki videolarda zaten hesapladık ama biz artık bu videoda bu alanın tam değeri nedir? Bana yaklaşık verme arkadaşım diyor. Tam değerini istiyor. Şimdi tam değerini bulmak için önce bir parçalanış yazacağım. İşte artık bu düzgün parçalanış olur, düzgün olmayan geometrik parçalanışlar var. O şekilde olur. Bundan sonra oradaki integral toplamının kompakt bir formunu yazdıktan sonra parçalanışın normunu sıfıra götüreceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar, parçalanışın normunu sıfıra götürmek aslında nokta sayısını sonsuza götürmekle denk oluyor. Onu da birazdan çözümde göstereceğiz. Şimdi yapmam gereken şey şu. Düzgün parçalanış istiyorum. O zaman delta x'imi bulayım. Delta xi eşittir. Ne yapacağım? bir iki aralığı. bir iki aralığının uzunluğu bölü n parçaya bölmek istiyorum. Bölersem her bir alt aralığın uzunluğu bir bölü n kadar olacak. Dolayısıyla ben parçalanışı yazayım. Şimdi x sıfır dediğim şey ne? x sıfır başlangıç noktam bir.
Xn dediğim şey ne? Başlan, e, bitiş noktam iki. Dolayısıyla buradaki aradaki bütün n tane noktayı yerleştireceğim. Şimdi x bir dediğim şey ne olacak? Şuraya x bir yazayım. x bir dediğim şey şu aralığın uzunluğu bir bölü n olmak üzere. Daha önceki videolarda zaten bahsettik. Ne olacak? bir artı bir bölü n. x iki dediğim şey bir artı iki bölü n. Yani şu aralığın uzunluğu bir bölü n olacak şekilde üzerine bir bölü n ekledim. Bu şekilde nokta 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 devam ediyor. Şimdi arkadaşlar yazalım noktalarımızı. x sıfır dediğimiz şey birdi. x bir yazmıyorum artık. İkinci noktayı yazıyorum. bir artı bir bölü n. Sonra bir artı iki bölü n. Nokta nokta nokta. Hadi i'ninci noktayı da yazalım. bir artı i bölü n. Nokta nokta nokta. En son xn'ye geleceğim. Xn dediğim şey ne olacak? bir artı n bölü n'den sonuç iki olacak. Bu da xn dediğimiz nokta. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar zaten bunu yazdık. Şuraya x sıfır dedik. Buraya xn dedik. Şuradaki vatandaş x bir. Buradaki vatandaş x iki. Artık şuradaki iki ile şuradaki ikinin e, anlamını anlamlandırmışsınızdır. Oradaki şeyi. Mesela x beşi bulmak için çok kolay biçimde bir artı beş bölü n şeklinde diyebilirsiniz. O zaman buradaki arkadaş ne olacak? Buradaki de xi şeklinde olacaktır. Şimdi benim yapmam gereken şey işte artık sağ mı, sol mu, orta nokta mı ne seçeceğime kaldı. İstediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Yani sol toplam alırsınız, sağ toplam alırsınız, orta nokta alırsınız. Tabi böyle parçaladığımız için orta nokta almayalım. Üst ya da alt da alabilirsiniz. Burası tamamen size kalmış bir şey. Şimdi biz şöyle bir şey yapıyorum. X i yıldızlarımı buradaki X i'ler olarak seçeceğim. Yani buradaki noktalar olarak seçeceğim. Buradan sonra. Şimdi benim hesaplamak istediğim şey bir integral toplamı. Önce bu integral toplamını yazayım. Ondan sonra bunun limitine bakacağım. Toplam i eşittir birden n'ye kadar pxi yıldız çarpı delta xi'dir. Buradaki xi'leri yukarıda olduğu gibi seçeceğim. Yani o parçalanışa göre seçeceğim. Dolayısıyla burada toplam i eşittir birden n'ye fonksiyonun içinde şimdi xi'leri, xi yıldızları xi olarak seçtim. E buradaki noktada xi'yi ben zaten yazmış oldum. bir artı i bölü n. Dolayısıyla fonksiyonda bu arkadaş yerine onu yazıyorum. bir artı i bölü n çarpı delta xi. Delta xi'lerin belli benim. Delta xi'ler neydi? Uzunluklar birazdan yazarım. Hepsi bir bölü n kadardı. Şimdi burayı bir düzenleyelim. Toplam i eşittir birden n'ye. Bizim fonksiyonumuz neydi? Y eşittir x kareydi. Yani aslında bu bir artı i bölü n'nin f altındaki görüntüsü bir artı i bölü n'nin karesi, yani x kare fonksiyonunda yerine yazdım. Çarpı uzunluğumda bir bölü n kadar olacak. Şöyle yapalım da notasyonumuz yanlış olmasın. Şimdi yapmam gereken şey buradaki ifadeyi, şuradaki ifadeyi daha kompakt bir hale sokmak. Eşittir dedik. Şöyle biraz aşağı inelim. Toplam i eşittir birden n'ye kadar. Şimdi buranın karesini alıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. Doğru yaptık herhalde. Artı ikincinin karesi i kare bölü n kare. Bunun dışında da bir bölü n çarpanı mevcut. Bir tık daha ilerletelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hatta şöyle yapalım. Bunları ayrı ayrı açalım artık. Aynı anda hem bunu da atıyorum arkadaşlar hem de lineerliği kullanıyorum. I eşittir birden n'ye bir bölü n artı i eşittir birden n'ye, buraya dağıttığımızda ne gelecek? Hatta şöyle bir şey yapabilirim. Buradaki değişkenim, neyse onu en son yapalım. Bir adım daha gideriz. iki bölü n kare artı yine i eşittir birden n'ye i kare bölü n'nin kübü olmuş oldu. Şimdi buradaki toplam, bunu da biraz aşağı alalım. Biraz yukarı yazmışız. Buradaki toplam olan arkadaşları, sonlu toplamları benim bir formül şeklinde yazmam lazım. Neden? Çünkü bu ifadenin limitini alacağım. Böyleyken limit alamam. Şimdi buradaki değişkenim arkadaşlar dikkat ediyorsanız i. Buradaki de i, buradaki de i. Yani i'den bağımsız her şeyi ben toplamın dışına atabilirim. E atayım o zaman. Bakın buradaki bir bölü n i'den bağımsız. bir bölü n çarpı i eşittir birden n'ye bir kaldı. Artı i'den bağımsız olanları atalım. bir bölü hatta iki bölü n kare, ikiyi de atabiliriz. iki bölü n kare toplam i eşittir birden n'ye i artı burada neyi atabiliriz? bir bölü n'nin kübü çarpı toplam i eşittir birden n'ye i'nin karesi. Artık ben şuradaki şöyle maviyle işaretleyeceğim toplamları açmayı biliyorum. Bunların formüllerini daha önceden sizlerle paylaşmıştık. Dolayısıyla burada şöyle biraz daha inelim. Bu işlemleri yapacak olursak bir bölü n çarpı birden n'ye kadar n'lerin toplamı, birden n'ye kadar birlerin toplamı nedir? N'dir. Artı iki bölü n kare çarpı birden n'ye kadar i'lerin toplamı. Neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. Artı bir bölü n'nin kübü çarpı i karelerin toplamı neydi? Hatırlayacak olursanız n çarpı n artı bir çarpı neydi? Bunların ikisini yan yana topluyordum. iki n artı bir bölü altı idi. Buradan işlemimi yaparsam n'ler sadeleşti. ikiler sadeleşti. Nasıl bir şey kaldı? bir artı n kare artı n bölü n kare artı şuraya bakalım. Aslında burada sadeleştirme yap. Şöyle yapalım. iki n küp artı nokta nokta diye gidiyor. Hepsini açmadım. Aşağıda da altı n küp var. Sonuçta limit alacağım için bundan sonraki terimler aslında benim için önemsiz olacak. Buradan istenen alana geçmem lazım. İstenen alan nedir? Alan eşittir. Neydi? Limit neye giderken, pardon n yazmayalım önce hemen. Limit e, parçalanışın normu sıfıra giderken yukarıdaki toplamdı. Yukarıdaki toplam aslında şuna denk geliyor. Ama direkt yukarıdaki toplamı yazalım. Hazır zaten şey olmuş olsun. F x i yıldız bu integral toplamı çarpı delta x i. Bunu arıyordum ben. Şimdi parçalanışın normunu sıfıra götürmek ile nokta sayısını sonsuza götürmek aslında birbirine denk. Yani n'yi sonsuza götürürsem parçalanışın normunu sıfıra götürmüş olurum. Dolayısıyla limit n'ye giderken sonsuza şuradaki ifade. Oradaki ifadeyi yazacak olursak bir artı n kare artı n bölü n kare artı iki n küp artı buradakiler şimdilik önemsiz, limit alacağım için altı n küp. Bu limiti hesaplayacak olursam arkadaşlar artık istenilen alanı bulmuş oluyorum. Neyi sonsuza götürsem burası bir yaptı. Neyi sonsuza götürsem burası bir yaptı. Artı neyi sonsuza götürsem burası katsayıların oranından iki bölü altıdan bir bölü üç yaptı. Yani benden istenilen alan üç kere iki altı bir daha yedi bölü üç şeklinde bulunur. Yani biz aslında buradaki pozitif tanımlı fonksiyonun alanını bul, e, bu pozitif tanımlı fonksiyonun bu kısmı ile x ekseni arasında kalan şuradaki alanı hesaplamış olduk. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.